Anti yansıma özelliğine sahip. Buna bir ekran koruyucu uygulamak istedim. Evet, ekranımız burada. 8 inçlik bir ekranımız var. Toyota Corolla, CHR ve diğer modellerinde bu ekranı kullanıyor. Dolayısıyla bu 8 inçlik ekranı korumak istersek nasıl bir ekran koruyucu kullanacağız? Gelin hep birlikte bakalım. Evet, Toyota modellerinden bildiğimiz bu 8 inçlik ekranımız var. Bu ekran cam ve plastik alaşımlı bir ekrana sahip. Anti yansıma özelliğine sahip. Normalde dışarıdan bir ekran yansıma olmuyor. Bu ekranı korumak istediğimizde cep telefonlarımızda olduğu gibi bir koruma ihtiyacı hissediyoruz. İşte ellerimiz çizilmesin vesaire dediğimiz zaman buna bir ekran koruyucu uygulamak istedim. İnternetten Toyota Corolla modeli için özel olarak üretilmiş böyle bir uygulama modeli buldum. Bu ürünün linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Açıklamalara koyacağım. Ayrıca Bursa'da olan arkadaşlar bu ürüne iletişim bilgilerine bakarak kendileri de gidip alabilirler. Bu ürünü nasıl uygulayacağız? Şimdi hep birlikte bunu beraber yapalım. Önce bakalım ürünümüzün içeriği neler var. Ürünümüz bir film. 9 diyor ama bu bir cam değil. Esnek, esnek bir film. Buraya özel olarak üretilmiş. Yani butonlar ve bu açma düğmeleri için uygun bir film. Koruma filmi. İçerisinde başka neler var dediğimde temizlemek için gerekli mendillerimiz var ve sticker çıkıyor. Öncelikle ekranımızın temiz olduğundan emin olmamız lazım ki cam filmimizi yapıştırırken bu bizim için önemli olacak. Öncelikle buradaki ıslak ve kuru mendillerden temizleme işlemini mi yapalım? Bu işlemi yaparken ekranın kapalı olması daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Temizleme işlemimiz tamam. Şimdi diğer aşamaya geçelim. Bu aşamada filmimizi uygulayacağız. Filmimizi uygularken sol taraftan başlayıp sağ tarafa doğru bir uygulama yapmamız gerekiyor. Önce bir numaralı filmi çıkartıyorum. Dediğim gibi uygulamayı dikkatli bir şekilde sol taraftan başlayarak yapacağız. Uygulama yaparken bir bez vasıtasıyla hava kabarcıklarını silerek ilerlersek daha temiz bir sonuç elde edebiliriz.
Evet, uygulamayı yaptık. Şimdi ikinci filmi çıkartıyorum. Biraz hava kabarcıkları kaldı. Bunlar da silerek bunları dışarıya almamız gerekiyor. Evet, uygulamamız bu şekilde. Biraz hava kabarcıkları kaldı. Bunlar biraz bir süre sonra kendiliğinden kaybolacaktır. Bu şekilde dışarıya da aktarabiliriz bunları. Bir bakalım. Evet, ekranımız dokunmatiği gayet güzel oldu. Evet, Toyota Corolla 2020 ekran koruma uygulaması videomuz bu şekilde sonlandırdık. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın diyerek bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.